Bir kupamıza bakalım artık kaç aldık? Oha kırk iki mi? yirmi bin iki kupa olduk arkadaşlar. Tam zamanlama lan. Artı otuz bir bin, otuz bir kupa ve arkadaşlar yirmi üç bin kupa oldum.
It's for all of my brothers, they gotta live lavish.
Artı dokuzumuzda aldık.
All of this pain in my heart, I can manage.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi beş bin kupa oldum.
With all the pain in my chest, I can breathe. But soon I'll be happy, at least I believe. Get a little close and I'll show you my teeth.
Aylar yıllar sonra yirmi altı bin üç kupa oldum.
Don't take it personal, it's in my genes. I'm murder, savior, I'm something between. I love her, I hate her, I'm something between.
Gerçekten çok mutluyum.
She's scared that I'm pushing my limits, I know.
üç kişinin huzurunda arkadaşlar hesabımı yirmi sekiz bin kupa yaptım.
Baby, don't worry, just tell me I'm worthy and know in your soul that I love you the most. If they bother you, I'll turn them to ghosts.
Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Mad that I'm counting my minutes, I get it, I move in a hurry, this life can be short.
Ve buradan arkadaşlar yirmi dokuz bin kupamızı olmuş bulunmaktayız arkadaşlar.
Learned that when I had to bury my friend. Wishing that nightmare would come to an end. Woke up, I'm living it over again.
Son maçımızı birincilikle de bitirmeyiz be.
Since then, I do not bother to plan. Since then, I do not fucking pretend. Since then, only got harder to stand.
Sonunda arkadaşlar otuz bin kupa olduk.
God know I'll give my all just to never see you suffer again.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi otuz bir bin kupa olduk.
Look at our lives, it's color again. And I thought I couldn't love her again.
Artı on kupa ve arkadaşlar otuz iki bin altı kupa ile birlikte artı on ikimizi de aldık ve
I was dead wrong, baby. You ain't gotta prove no point, like you ain't gotta cut your hair short. And I don't want you coming in the airport. I'm bad at goodbye, she feeling my vibe.
şu anda görmüş olduğunuz gibi otuz üç bin üç kupa oldum.
No matter how rich or dead broke. These bitches ain't shit, they dead jokes. Only one that I kept close.
Hocam hocam bir de tam otuz dört K oldu arkadaşlar. Yıllar sonra otuz beş bin kupa yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi otuz altı bin kupa olduk arkadaşlar.
She's scared that I'm pushing my limits, I know. Baby, don't worry, just tell me I'm worthy and know in your soul that I love you the most.
Hocam çok iyi oynamadık mı? Arkadaşlar bu arada otuz yedi K'da geldi tabii ki.
If they bother you, I'll turn them to ghosts. Mad that I'm counting my minutes, I get it, I move in a hurry, this life can be short.
altı yüz altmış bir kupayla birlikte artı dokuzumuzu alaraktan otuz sekiz bin kupa olduk.
Learned that when I had to bury my friend. Wishing that nightmare would come to an end. Woke up, I'm living it over again.
Gerçekten çok efsane oldu. kırk K'ya adım adım hocam.
Since then, I do not bother to plan. Since then, I do not fucking pretend.
Hocam artı sekiz de geldi.
Since then, only got harder to stand.
Ve görmüş olduğunuz gibi aylar yıllar sonra otuz dokuz K geliyor.
God know I'll give my all just to never see you suffer again. Look at our lives, it's color again. And I thought I couldn't love her again.
Arkadaşlar kırk K. Vay be oğlum, kırk bin iki kupa aldım arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars hesabımı görmüş olduğunuz gibi yıllar sonra otuz dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz kupaya kadar çıkarttım. Bugün arkadaşlar o beklediğiniz video kırk bin kupa olduğum videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi canlı yayınlarda çok fazla aşırı derecede kupalar kastık. Ta otuz beş bin kupalardan kırk bin kupalara kadar kastık. Bizleri canlı yayınlarımızda yalnız bırakmayan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoda sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. En az bir arkadaşlar yüz like gelirse gerçekten yani o kadar gözlerimiz falan fert oldu hocam. Kör olduk arkadaşlar. Yıllardan sonra hesabımızda kırk bin kupa yapacağız. İnşallah da yapacağız arkadaşlar. Şöyle vurdum. Hocam sekiz bit aldım. sekiz bit çünkü hasarı çok fazla. Bir de biz emz denedik de emz olmadı arkadaşlar. Bize, bize göre değilmiş savaş topu oynamak. Vallahi taşırız falan dedik de işte zorluymuş arkadaşlar. Biz de dedik gidelim şey alalım. Ee, sekiz bit alayım. Oğlum videoda değilken maçı beş kişi izliyordu. Videoya girdim sıfır kişi izliyor. Nasıl lan? Hocam herkese de tek atmazsın be reis.
Hadi reis attı işte bu. Tamam. Oradan da güzel bir şekilde arkadaşlar pası Cristiano Ronaldo'nun e, bilmem kime pas attığı gibi bir pas gönderdik. yedi yüz on dokuz kupada sekiz bitimiz oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda hesabımız otuz dokuz bin dokuz yüz seksen altı kupaya kadar çıkarttım. Son arkadaşlar iki maçımız kaldı. İki koca maçımız arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşımız Raf aldı. Yani Stu'yu değiştirdi, Raf aldı. Raf'la neler yapacağını çok merak ediyorum. Çünkü rakipte öyle yani ne bileyim Mortis Country var. Raf aldı arkadaşımız. Benim kasamadığım karakteri. Çok mu seviyorsun Raf'ı, ne yapıyorsun reis ya? Tamam ama bizde sekiz bit var. Hocam sekiz bitle adamı manyak ederim. Aklını alırım. Hocam topu ben şöyle eline atmak istiyorum. Şu arkadaşımıza yürek yemiş çünkü. Herkese dalıyor. Tamam. Şunu da şöyle koyayım. Şunu da şöyle. Siz ölmeyi bayılmak sanıyorsunuz beyefendi. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Hocam oradan da vurdu. Oo Sakuz iyisin. Sakuz. Sakuz yapıyor. Soru Sakuz. Tamam hocam çok iyi. Zaten orada inşallah alacağız artık yeter. Hadi reis at reis. <laughs> At. Uy, trick shot'a da attım. Mükemmelsin ya sen. Valla bizim bu adam oynuyor ya arkadaşlar. Helal lan sana. Tamam. Arkadaşlar iki kişinin huzurunda trick shot'a da atmış bulunmakta. Hocam Mortis çıldırdı o trick shot'tan sonra. Dedi hocam karşıda Hayra var. Gücümüzü falan gösterelim dedi galiba. Ulan duvarı niye kırdın? Tamam inşallah bizim adam orayı tutacak. Tuttu çok iyi. Hasar bayağı bir varmış ha Feng'in de. Tamam hocam. Allah belanızı, Allah belanızı, Allah belanızı, Allah. Ya hocam adamın yaptığı. Oo, uy mükemmelsin. Oğlum bu videoda neler oluyor lan? Hocam ultiyle attım topu, adam tuttu. Diğeri ulti atıyor. Ama arkadaşlar bir sıfır. İnşallah bu maç kazanacağız hocam. İnşallah bu maçı lütfen. Lütfen bu maç kazanalım ya. Arkadaşlar son maç. Son maç olacak bu maç kazandıktan sonra. Bizim adam Raf yerine başka bir şey alsaydı. Yine benim aklım Raf'ta kaldı. Raf yerine başka karakter yok gibi. Başka bir karakter alsaydın ya. Daha güzel olurdu da neyse. Tamam hocam. Topu uzaklaştırdım. Hop. Oy mükemmel vurdum ya. Tamam. Bizim adam A F K kalma videodayken. Tamam çok iyi. Hocam, hocam, hocam. Oğlum beni yalnız bırakmayın. Şu Gale beni avlayacak diye çok korkuyorum. Oh çok güzel. Orayı da temizledik. Tamam bizim adam orayı da aldı ve ve bu golü de güzel bir şekilde atıyorlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi son maça geldik hocam. Hocam artı sekizde aldık. Rakip de yani on seviye falan atıyor. Onlar birazcık sıkıntı. Hocam son maçımız kırk K oluyoruz.
Arkadaşlar let's go. Oğlum adam sesimi duydu, Stu aldı lan. Arkadaşlar bu arada ben dokuz seviyeyim ama yıldız gücüm yok. Bizim e, Fang de e, yedi seviye. Onlardan da birazcık bir sıkıntı var. Hadi lan son maç, hadi lan. Oğlum kırk K oluyoruz hadi. Hadi kırk K lütfen, please kırk K. Lütfen kırk K olmak istiyorum. Söz verdim çünkü sizlere. Sizlere söz verdim, kırk K olmak istiyorum. Çok iyi be. Of güzel. Oy çok iyisin. Hasan, Hasan taşıyor ya. Arin de zaten proluğunu gösterdi. Trickshot'larla falan. İkisi de gerçek çok mükemmel oyuncu. Yanımda dünyanın, Türkiye'nin hatta en iyi oyuncularından var. Tamam. Hatta dünyanın bile diyebiliriz. Hocam şöyle bir şunu şöyle vuralım. Hop selamun aleyküm. <laughs> Yapamadım. Tamam. Hadi. Hadi çok iyi çok iyi. Çok mükemmel. Hop o da gitti. Ah tuttum da işte bu. Hadi lan. Oğlum yemin ediyorum videoda yokken beş kişi izliyordu. Oğlum videoya girdik bir kişi izliyor lan. Çünkü videodayken e, videoda yokken eksi yediğimiz için herkes brr dedi. Yapamaz sanıyorlar galiba. Hocam yapacağız dedik. Yapacağız dedik de yapamadık. Aa yanlış yaptı. Hadi işte bu. <laughs> Oğlum yenilmeyelim son maç. Lütfen yenilmeyelim son maç. Oğlum son maç yenilmeyelim lütfen. Allah'ını seviyorsanız taşıyın. Ne bileyim hayraya dönüşün, bir şeyler yapın. Bu kafama ulti atacak gibi hissettim. Neyse koltuğu aldık güzel. Hadi reis yap bu sporu reis. Çok iyi. Ya şu Mortis manyakları her savaş topunda da Mortis oynanmaz ya. Adamlar her savaş topunda da Mortis oynuyor ya. Ya bir git. Bir de ben sekiz bitim ya. Hep yani yanımda avlanıyor adam ya. Aa çok iyi. Hadi hadi. Hadi reis. Hadi lan. Attım de lan. Oğlum attım de lan. Hadi hadi attım de. Attım. İşte oha trick shot attı galiba. on dokuz saniye hadi kırk K geliyor hadi. Hadi kırk K geliyor hadi. Hadi hocam kırk K geliyor hadi. Oy hadi lan. Oh. Oy. Hadi işte bu be. İşte bu. Oy kırk K kırk K. Arkadaşlar aylar yıllar sonra hesabımı kırk bin kupa yaptık be. Arkadaşlar kırk K. Vay be oğlum kırk bin iki kupa aldım arkadaşlar. Şöyle kırk bin kupanın da mega kutusunu açmak istiyorum.
beş yazdı ama hiç sıkıntı yok hocam. Vallahi arkadaşlar bildiğiniz gibi yani Brawl Pass alıp Feng'i alsaydım zaten çoktan kırk K'ydım. Ama Feng'i almadan arkadaşlar kırk K olmayı da başardık. Adamsınız siz arkadaşlar. Şöyle Türkiye sıralamasına da bakmak istiyorum. Türkiye sıralamasına muhtemelen girmedik ama yine de bir bakayım hocam. Aa altı yüz beşinciyim. Oha altı yüz beşim. Bir bakayım kaç kupayla beraber Türkiye sıralamasına giriyoruz. Arkadaşlar kırk iki bin dört yüz kupalar falanla beraber Türkiye sıralamasına giriyoruz arkadaşlar. İnşallah e, bir günde Türkiye sıralamasına gireceğiz hocam. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar çok fazla uğraştık ya, bir like atın. Neyse arkadaşlar gerçekten çok efsane bir videoydu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.